Bismillah, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Yedi Başak İnsani Yardım Derneği olarak iftar yardımları Somali'de Hidaye Kampı'nda yapıyoruz. 200 adet iftar sofrası medresede okuyan öğrencilere verdik. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Ey marifeti geniş olan Allah'ım, bize başla. Allah'ım senin rıza için oruç tuttuk. Sana inandık, sana dayandık. Verdiğin nimetler için oruç tuttuk. Ramazan'ın yarınki orucuna niyet ettik. Önceden işlediğimiz, ileride işleyeceğimiz günahlarımı affet. Yardım sayesinde oruç tuttuk. Riskiyle iftar ettik. Allah'ımıza hamdolsun. Allah kabul etsin. Al-Fatiha.